Hoş geldin. İçeri girmeyecek misin?
Sana evine gelmek istemediğimi söyledim.
Evet ama geldin. Ayakkabılarını çıkarır mısın girerken? İçecek bir şey ister misin?
Bir, bir şey içmeye de gelmedim ben buraya Maral.
Tamam, ee, şu anda benim enerjimi gerçekten geriyorsun. Bak ben de çok zor günlerden geçiyorum. Sakin. Geç şuraya otur, bir şey olmayacak. Ee, niye gelmek istedin?
Teşekkür ederim. Ee, şey... Hastane kayıtlarının olduğu, onların tutulduğu hard disk. Sen de mi?
Hayır. Görüntüler mi kayıp?
Yalan söylüyorsun.
Hayır, yalan söylemiyorum. Sen nereden biliyorsun alındığını?
Yani bil, bil, bilmiyorum yanmış mı, kaybolmuş mu? Ama ben senin aldığını düş, düşündüm.
Ya bak öncelikle sana söyledim. Bizim bunu almamız çok zor bir şey. Yani bir bakkal dükkanından bahsetmiyoruz. Hastanenin görüntülerinden bahsediyoruz. Ama ne güzel işte yanmış. Senin istediğin olmadı mı? Sen niye hala gerginsin? Ne oldu? Mutlu ol.
Ben istifa ettim bugün. Hı hı.
Niye böyle bir şey yaptın?
Neden yaptım acaba? Biraz çalıştırırsan kafayı bulacaksın. Çok iyi bir plan yaptım. Annemler gelecekti, istifamı öğrenecekti. Sonra beni geri ikna edeceklerdi.
Tabii duygu sömürüsü yapıp acındıracaktın kendini. Seren de seni affedecekti. Emniyetteki şovun bu yüzden mi? Çok şahane bir şovdu bu arada.
Sen ne şovundan bahsediyorsun ya? Ne şovundan bahsediyorsun? Onların hepsi benim gerçek duygularımdı ya. Tamam haklıydım yani. Kendimi kurtarmak için bunu yapmam gerekiyordu. Ama yani çocuklarımın annesi. Ben onu hala seviyorum. Ona nasıl yapabilirim ki bunu? Ben sana bunları niye anlatıyorum ki? Of, hard disk sende mi değil mi?
Sen bana neden bunları hala anlatıyorsun biliyor musun? Çünkü seni dinleyecek benim dışımda kimse kalmadı. Maalesef.
Of, o da doğru.
Doğru.
Doğru. Denize düştüm, yılana sarılıyorum.
Yılan ben miyim?
Yılansın.
Hmm.
Ama sarılma mecazi. Yani sarılma mecazi.
Zaten sen söylemeden aklıma gelmemişti.
Burası, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Üstü kalsın. Evet.
Aç artık şunu Maral. Aç artık şu telefonu. Maral açsana şu telefonu.
Neyse tamam, sen de değilse ben gideyim.
Niye geldin? Niye gidiyorsun?
E söyledim, o sende ise yani hard disk, ben onu alacaktım o kadar.
Ne yapacaksın sen o hard diskteki görüntüleri?
Sana ne ya? Sana ne?
Nasıl bana ne ya?
Sana ne ya? Sen, sana güvenmiyorum ki ben.
Ben mi sana güveneceğim? Karısını aldatan, ailesini aldatan sensin ben.
Aldatmadım, aldatmadım.
Ne demek?
Bir kere öpüştük diye şunu aldatma deyip durma, aldatmadım ya neyi?
Allah'ım aldatmadım diyemez. Üç kere öpüştük öncelikle, aldattı sen de biliyorsun. Ayrıca sen az önce bana anneni istifa ederek kandırmak istediğinden bahsetmedin mi? Ben senin ne yapmaya çalıştığını çok iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum.
Kim?
Bilmiyorum.
Kim?
Bilmiyorum.
Sen Seren'e mi söyledin yoksa?
Saçmalama, ne Seren'inden bahsediyorsun?
Maral içeridesin biliyorum, ışığını gördüm. Maral kapıyı aç.
Soldaki kapıya gir. Ya saçmalama. Gelir misin?
Maral kapıyı açar mısın? İçeridesin biliyorum.
Hocam geldim. Hemen geldim. Bir saniye müsait değildim. Kusura bakmayın.
Aç şunu hadi.
Açıyorum.
Maral.
<clears throat> Evet hocam.
Niye telefonlarımı açmıyorsun? Hı?
Burası içeride.
Ne?
Burası içeride.
Nasıl içeride?
Öyle şey değil. Düşündüğünüz gibi bir şey.
Maral nasıl Uras içeride?
Hayır. Siz geldiğiniz için ben onun içeri bir şey yok gerçekten.
Maral nasıl Uras içeride?
Hayır.
Uras nasıl içeride olur?
Düşündüğünüz gibi bir şey değil gerçekten.
Kim bu?
Harun içeri girdiğini gördüm. Açar mısın kapıyı rica etsem?
Çağla.
Çağla mı?
Çağla.
Hocam ne yapacağız?
Harun kapıyı açar mısın? Orada olduğunu biliyorum.
Sakin ol.
Ben sakin olamam.
Tamam sakin ol. Tamam ben de.
Harun gördüm. Kapıyı açar mısın?
Ay gördün mü?
Tamam. Seninle sonra görüşeceğiz.
Kapıyı açar mısın?
Sakin.
Lütfen.
Merhaba. Merhaba Harun.
Bana bir açıklama yapmak ister misin? Hı? Sizin aranızdaki ilişki hiç beni ilgilendirmiyor. Zerre beni ilgilendirmiyor ama bu ilişki hani bana dokunuyorsa, benim sevdiklerime, Bahar'a, Seren'e falan dokunuyorsa o zaman beni ilgilendiren bir şey var demektir. O yüzden bana bir açıklama yapar mısın rica etsem Harun?
Çağla sen beni mi takip ediyorsun?
Evet, ben seni takip ediyorum.
Güzel. Savcılığa başvurmama gerek var mı?
Gerek var çünkü çok tehlikeli şeyler olabilir. O yüzden bir an önce bana bir açıklama yap Harun. Rica ediyorum. Ne oluyor burada?
Açıklama.
Hı hı, açıklama.
Peki hemen. Aziz Uras Yavuzoğlu hemen buraya gel.
Hocam. Ne yapıyorsun sen?
Açıklama yapıyorum. Uras buraya gel. Uras gel buraya, orada olduğunu biliyorum. Uras.
Ne yapıyorsun?
Uras hemen buraya gel. Bekle, açıklama istedin geliyor. Gel buraya. Hadi. Gel.
Göründüğü gibi değil, göründüğü gibi değil. Banyodan çıkmış olabilirim ama göründüğü gibi değil. Hiç alakası yok. Öyle düşün.
Banyodan mı?
Banyodan çıktığını niye söylüyorsun? Çağla Hoca biliyor mu evin yerini?
Çağla yemin ederim, yemin ederim hiç öyle sandığın gibi bir şey yok. Ben buraya konuşmaya geldim, Maral söylesene.
Evet, gerçekten konuşmaya geldi. Gerçekten konuşmaya geldi.
Uras, ee, sana sıra gelecek. Biraz bekler misin? Sen şöyle bir geri çık. Geri çık bir bekle, geleceğim sana. Geri çık, geleceğim sana. Bana dön, yüzünü bana dön. Evet. Konuşmaya gelmiş Aziz Uras. Ee, sen neden geldin buraya Harun?
Şimdi şöyle Çağla, e, karakola gittiklerini öğrendim. Suçlu olduğu halde Uras'a uyduğu için...
Az iç, yavaş iç.
Suçlu olduğu halde Uras'a uyduğu için Maral'a çok kızdım. Ee, onu fırçalamak için de telefonla aradım. Ama telefonumu tabii ki açmadı. Ben de hastanedeki işlerimi bitirdikten sonra evine geldim. Uras da bonus oldu. Bütün konu bu Çağla. Sen sus.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Sen planladın.
Ben mi planladım?
Sen planladın.
Ben mi planladım?
Sen planladın.
Nasıl ben planlamış olabilirim?
Çağla bak her şey benim anlattığım gibi. Gerçekten benim anlattığım gibi. Sen planladın, beni buraya Harun Hoca'ya bastırttın.
Harun Hocam böyle mi oldu?
Söyle.
Böyle mi oldu?
Söyle.
Ben Harun Hoca'nın geleceğini biliyor muyum?
Söyle Çağla, ben hiçbir şey yapmadım bak söylediğim gibi.
Hocam bilmiyor mu?
Ben peki peki Harun Hoca benim banyoda olduğumu nereden biliyor?
Banyo deyip durma artık, benim cinlerimi tepeme çıkarma.
Tamam, tamam.
Bir daha banyo deme. Banyo deme çocuğum. Dur, banyo deme. Sıranı bekle dedim ya sana. Sen orada dur, sıranı bekle. Bak ben burada biriyle konuşuyorum. Dur.
Evet Harun diyor ki, söylemediyse diyor, nereden biliyor benim orada burada burada olduğumu diyor. Ha? Ne diyorsun buna? Nereden biliyorsun?
Çağla çünkü Uras'ın ayakkabıları kapının önünde. Onları gördüm, tamam.
Evet. Evet yani bazen hayatta bazı durumlarla karşılaştığın zaman bazı hadiselere çok fazla açıklama yapılmasın o gibi durumlarda en iyisi.
Oğlum ne yapıyorsun? O, gel. Gel buraya. Gel buraya.
Senin hesabın kabardı Maral. Maral senin hesabın kabardı.
Yeminle. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun sen? Sen nereye gidiyorsun? Aptal çocuk. Gel buraya. Ne yapıyorsun Aziz Uras? Ne yap? Oğlum gel tekini de giy şunun.
Aa!
Gel. Gel al şunu.
Ya tamam dur bir dakika dur.
Ama al.
Tamam.
Al.
Aa tamam tamam dur. Dur ya tamam öyle bir gibi bir şey değil.
Seni. Seni. Ne kaçıyorsun o zaman? Ne kaçıyorsun o zaman?
Ya suçlayıp duruyorsunuz sürekli.
Ne kaçıyorsun? Ne yapalım seni suçlamayıp biz?
Müthiş, müthiş. Devam.
Rezil olduk bir de senin yüzünden. Aptal çocuk. Aptal çocuk. Giy şu ayakkabını. Donacak ayakların. Biz sana üzüldük ya. Biz sana üzüldük bugün oğlum, annen üzüldü, evdekiler üzüldü sana. Dedi ki bu çocuk istifa etmesin, koştuk hastaneye geldik senin için. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen bugün akşamında pis erkekler gibi, kötü adamlar gibi senin ne işin var bu kızın yanında?
Ya bir dur tamam bir dur lütfen bir dur Çağla bir dur ya. Ben konuşmaya geldim. Sadece konuşmaya geldim. Hard disk yok ortalıkta. Hard disk onu almış.
Banyodan mı? Banyodan mı konuşacaktın?
Ben bu, bu, bundan korkuyordum işte. Açıklayamamaktan kendimi. Saklandım oraya. İnanmıyorsun tamam al. Al. Al bak.
Ne bak?
Al. Bak. Bak kaç kere aramışım Maral'ı.
Niye arıyorsun elin kızını?
Ya tamam.
Sen niye arıyorsun bu kızı? Ha?
Çağla, Çağla tamam geç onu. Bak al. Bak konumunu atmış.
Ha?
Apartmanına, dairesine kadar atmış görüyor musun?
Ha?
Saat kaçta atmış?
Hı.
Saat kaç? Yani bu saat farkında öyle sandığın gibi bir şeyin olması imkansız. Hadi onu geç, bana niye konum atsın? Geçmişte gelmiş olmam lazım sandığın gibi bir şey olsa. Ya onu da geç. Giyinik çıktım ben duştan. Giyinik çıktım ya. Saçımda ıslaklık yok. Hiçbir yerimde bir uyuşuk, ruj muj hiçbir şey yok. Çağla bana niye inanmıyorsun ya?
Sana niye inanmıyoruz biz acaba? Biz sana niye inanmıyoruz? Kendine şunu bir sor, biz sana niye inanmıyoruz artık? Ha?
Çağla, Allah aşkına bak kurban olayım. Lütfen şu mantığını bir çalıştır. Bak sabah emniyete gittim. Çıktım arabada perişan oldum ya. Sonra gittim istifa ettim. İstifa ettim. Görüntülerin kaybolduğunu biliyordum. Bilmeme rağmen gittim istifa ettim. Sonra gelip kızın koynuna mı gireceğim ben burada ya?
Buyur falan demeyeceksin artık.
Ya tamam, tamam Çağla ben evliliğimi kurtarmaya çalışıyorum.
Ayıp denen bir şey. Sus.
Sadece evliliğimi kurtarmaya çalışıyorum. Ya lütfen inan bana ya. Niye inanmıyor kimse bana? Niye kimse bana inanmıyor ya?
Ben artık sana prensip olarak inanmıyorum Aziz Uras. Tamam mı? İnanmıyorum.
Ben böyle genel bir inanmama halindeyim. Ama şu son söylediklerine de inanacak da gibi oldum. Mantıklı yani.
Mantıklı çünkü doğru. Doğru çünkü. Çağla Seren'e söylemeyeceksin bunu değil mi?
Söyleyeceğim.
Söylemeyeceksin.
Hayır söyleyeceğim.
Çağla ben bittim zaten, bittim, bittim ya.
Hayır öyle bir şey olmaz. Hadi hadi. Tabii ki hadi ya. Tabii ki söyleyeceğim.
Ya tek affettirme şansımı benim elimden alma lütfen ya.
Saçmalama.
Alma. Çağla.
Çok acıdım.
Biraz. Maral.
Uras Hocam, kahvaltı için geldiyseniz geç kaldınız.
Başlatma kahvaltına, bir konuşalım arabada olur mu?
Tamam.
Hadi.
Efendim?
Dün geceki olanlar neydi? Yani Harun Hoca'yı bana niye bastırdın ki ben anlamadım. Ne geçecek eline?
Ben seni bastırtmaya çalışmadım Uras.
Maral artık yalan söyleme. Yani yapma şunu.
Yalan falan söylemiyorum.
Yalan söylüyorsun ya.
Ben sana daha önce hiç yalan söylemedim.
Yani Harun Hoca tesadüfen geçiyordu. Kapının önünde benim ayakkabılarımı gördü. Onun da benim olduğunu anladı ve içeri girdi öyle mi? Ya ben de buna inanacağım Maral, saçmalama ya. Ne?
İnanmayacaksın tabii ki. İnanmayacaksın.
Ee o zaman?
Anlatacağım.
Harun.
Çağla,
Hayırdır? Ne yapıyoruz burada? Yalnızlar rıhtımında mı buluşmayı tercih ettin? Niye hastanede konuşmuyoruz?
söyleyeceklerimi hastanede söyleyemezdim çünkü. Çağla dün, ya şu Maral'ın evinde olanlar, Uras doğru söylüyordu.
Biliyorum. Çok inandırıcıydı yani söylediği şeyler. Bir de o salak bana yalan söyleyemez zaten de. Sen niye bunu bana söylüyorsun şimdi?
Çünkü dün yaptığım hiç hoşuma gitmedi. Yani kendimi kurtarmak için Uras'ı ateşe atmak. Evet Uras da suçlu. Evet Uras da kabahatli. Yani o saatte Maral'ın evinde olması büyük bir şey.
Kendini kurtarmak için. Kendini kurtarmak için.
Hadi söyle. Hadi gel. Gel, dökül. Gel. Hadi gönder gelsin. Maral senin için bir asistandan fazlası. İtiraf et artık, sana da iyi gelecek.
Maral benim kardeşim.
Ne? Na- nasıl senin kardeşin ya? Sapsarı o kız.
Annemiz bir. Ben onu yıllar sonra buldum. Ama tabii annemden nefret ettiği için beni de hiç kabullenemedi. Yani hiçbir zaman gerçek kardeşi olarak görmedi.
Ama benim bir tane kardeşim var. Bir tane. Yasemin. Bir daha olamaz. Olmayacak da.
Allah Allah. Ama tamam, sonuçta kabullendin.
Hiçbir zaman etmedim. Hayır. Asla. Kabullenmedim.
Ama yanında sonuçta.
Çünkü annem hiç düzgün biri değil. Ailenin içinde yani bir abim olması fikri bana çok iyi geldi. Birine ihtiyacım vardı çünkü. Neyse işte yani onunla görüşmek için o kadar uğraştım ki anlatamam. Yani bir kere bile buluşmak için o kadar uğraştırdı ki beni. Hatta sadece o doktor diye doktor oldum. Yeterince zeki olduğumu kanıtlamak için. Ki öyleyim.
Mecbur kaldım. Belki yaşadıklarına üzüldüm. Ne bileyim. Yani sonuçta bu hayatı da Maral kendisi seçmedi. Kim o anneyle yaşamak ister ki? Ama ben kimse bilsin istemedim, tamam mı? Çünkü eğer bilirlerse ona kardeşim gibi davranacaklardı. O zaman da...
Sen de sürekli annene olan öfkeni hatırlayacaktın. Hatta o öfkeyi belki kızdan çıkaracaktın. Anladım.
Ama asistanım olması işleri kolaylaştırdı. Belki yani onu asistanım olarak daha rahat kabullendim. Maral da asistanım gibi davrandı ve asistanım oldu. Yani anlayacağın Maral benim asistanım, başka bir şeyim değil.
Ama hala beni kardeşi olarak kabul etmiyor. Asla. Bu kadar uğraşmama rağmen. Ama işte ben o yanındayken çok mutlu hissettiğim için onun istediği role büründüm. Anladın mı? Yani durum bu. Harun Hoca ile aramdaki şey bu. İstersen abi kardeş de, istersen asistan hoca de. Ne dersen de yani ikisi de doğru sayılır.
Ah! Harun, matruşka gibisin. Vallahi bak açıyorum, yenisi çıkıyor. Açıyorum, başka bir şey daha. Bir daha açıyorum, yine başka bir şey çıkıyor ya.
Başka bir şey kalmadı canım. Sen dibimi sıyırdın.
Emin değilim.
Hadi gel. Tamam şimdi sen gel.
Ne?
Hadi. Hadi sor.
Ne?
Hadi sor artık, sor hadi.
Hard diski
Evet ben aldım. Okey.
tabii ki sen aldın. Sen kabul etmeyebilirsin ama sen baya baya abisin Harun.
Çağla bunu Maral'ı kurtarmak için aldım mı düşünüyorsun?
Evet tabii ki. Ya niye aldın?
Bunu Uras'ın Seren'den şikayetçi olmak için hastaneden ayrıldığını duyduğumda aldım. Maral'ı da yanında götürmüş.
Seren'i kurtarmak için. Bahar için mi aldın?
Bir tarafta oğlu, bir tarafta gelini. Yani sadece ikisi etkilenmeyecekti ki. Bu durum Bahar'ı da çok sarsacaktı. Bir de Maral'ı da koyarsak dört kişinin hayatına mal olacak. Evet, Seren ölümden döndü. Evet, Seren çok zor şeyler yaşadı. Evet, gerçekten belki de bu disk Seren'de olmalı, onun hakkı. Ama ben bu kararı kurul versin istemedim.
Anladım. O yüzden sen karar verdin.
Hayır. Bu kararı sen vereceksin. Evet. Evet. Evet.
Ay ben öyle, ben öyle bir karar verem.
Çağla.
Ben oradan bakınca karar verebilecek gibi biri gibi mi görünüyorum ya? Sen bana bunu verirsen ben gidip hemen Seren'e götürürüm bunu. Saçmalama.
Tamam ver. Ama şunu bil ki Seren'in hastaneden uzaklaştırılmasına sebep olacak görüntüler de bunun içinde. Hatta önünde sonunda bunu benim aldığım da ortaya çıkacak ve beni de hastaneden uzaklaştıracaklar.
Harun, hayır hayır bana bunu yapma. Harun, va, eh.
Bunu sen istedin.
Hayır istemedim.
Sana deşme dedim. Sana deşme dedim. Görüyorsun ki çok merak her zaman iyi bir şey değil.
Yapamam, yapamam.
Sen yaparsın.
Harun, ya ben ya, ya, ya yapamam. Ay Harun. Ah. Ee, Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Ne yapayım?
Yani görüntüler Harun Hoca'da o zaman.
Evet Uras. Harun Hoca da. Ama yerinde olsam artık onların peşine düşmezdim. Bırak şu işi.
Selen. Buluşalım. Bu, bul, buluş, buluşalım, buluşalım. Nerede buluşalım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.